Bu videoda dijital fotoğraf makinelerinde bulunan enstantaneden bahsedeceğim. Enstantane, objektifin diyaframından geçen ışınların ne kadar süreyle sensörün üzerinde kalacağını belirleyen mekanizmadır. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi 3 tane pervane var. Farklı enstantane sürelerinde çekilmiştir. Enstantane süremizi ne kadar hızlandırırsak fotoğrafı o kadar hareketsiz, donuk olarak kaydederiz. Eğer enstantane süremizi düşürürsek, örneğin 1 saniye yaparsak ya da daha fazla yaparsak sağ taraftaki fotoğraflar gibi hareketli görünüm kazandırabiliriz. Diğer slaydıma geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta yüksek enstantane ile çekilmiş, sol tarafta düşük enstantane ile çekilmiş. Enstantane sürelerimiz 30 saniye ile 1/8000 arasında değişiklik göstermekte. Fotoğrafta nasıl bir görünüm elde etmek istiyorsak enstantane süremizi belirleyip istersek donuk, istersek hareketli olarak fotoğrafımızı kaydedebiliyoruz. Bu videoda sizlere enstantane hakkında bilgi verdim.